Bilin ki Yüce kardeşiniz size hizmet sizin kardeşinizdir. Gündüz demeden, gece demeden 24 saat hizmetinizdedir. Bu böyledir, bu böyle inşallah. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonu, AK Parti'nin üretken belediyecilik anlayışı ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem Yüce'nin gayretleriyle Sakarya'mıza 18 yeni eser kazandırmanın gururunu yaşıyoruz. Sakarya Botanik Vadisi projesi 868 bin ton asfaltla 700 kilometre yol projesi, Karaman Engelsiz Millet Bahçesi projesi, Akçay Barajı Alternatif İçme Suyu ve HES projesi, Gey ve Meydanı Yenileme projesi, Hendek İtfaiye Hizmet Binası projesi, Kerem Ali HES projesi, Laboratuvar Hizmet Binası projesi, Kentsel Tasarım ve Cadde Yenileme projesi, Yazlık Köprülü Duble Yol Projesi Bağlar Caddesi Duble Yol Projesi Tepekum, Kumköy, Kovan Caddeleri Bölünmüş Yol Projesi Akyazı Atık Su Arıtma Merkezi Projesi Sekay 1. Etap Projesi Arifiye Duble Yol Projesi Sakarya Karasu İlçesi İçme Suyu Şebeke Hattı Projesi Kemaliye Kışlı Çay Boğazköy İçme Suyu Şebeke Hattı Projesi Ada Pazarı Bağlar Süleyman Bey Köprübaşı Mahalleleri Altyapı Kanalizasyon Hattı Projesi Hazır mıyız Sakarya? Ya Allah! Bismillah! Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımlarıyla gerçekleştirilen açılış ve temel atma töreniyle 18 yeni projemiz Sakarya'mıza hayırlı olsun. Sakarya Büyükşehir Belediyesi Ekrem Yüce